Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ablamın gizli gizli bir sürü e, eskiden çizdiği ve bugüne kadar çizdiği resimleri e, bakıyoruz. Gizli gizli ama. Ondan izinsiz gittim aldım bunları. E, şey bundan bir gün önce ya da daha önce çekmiştim. Bu sefer de kardeşimin puanlamıyordum ama bu sefer. Bu part ikisi geldi ablamın çok izlenildi. Bir günde bayağı bir izlenme kazandığı için. Bu sefer de karşınızda neyle karşınızdayız? Resimlerle. Ablamın resimlerini puanlıyoruz. Hadi videoya geçelim. Şimdi ilk şöyle e, Parisli böyle bir resim defteriyle başlıyoruz. Resim defteri güzelmiş. Bu çok güzel gitar. Arkadaşlar hani ben piyano çalabiliyorum ya. Şu gitarı da çalmayı çok merak ediyorum. Ama arada bir arkadaşlarıma gittiğimde olduğunda çalıyordum. Çok güzel. Ama hiç çalmayı bilmiyorum. Böyle bir var. Buna on veriyorum. Çok güzel. Bayağı güzel. Sonra e, şöyle. Eskiden çizdiği böyle bir resim var. Güzel ama bazı şeyleri sevmedim ama onda yedi veriyorum buna. Başka resim yok. Çoğunu boş bırakmış. E, sonra şuna geçelim. Böyle üstünde kurum kuruma kurumsal üye yazıyor S. Benim baş harfim. <laughs> Böyle bir tane şey. Defteri açalım. Asemi açıyoruz. Böyle yazılar var. Acaba bunda resim var mı bilmiyorum. Bakmadan getirdim. Ha, şöyle bir resim var. Buna onda yedi veriyorum. Bayağı güzel. Ama çok severim çünkü güzelliği var. Böyle bir kız resmi var. Güzelmiş. Ama biraz elinde şey olduğu için. Ama çok e, eskiden çizdi yani. Şu an çok güzel çiziyor ama L G S'ye başladığı için e, şey L G S'ye başladığı için L G S sınavına geldiği için sekizinci sınıfta için L G S sınavına geldi. Çizemiyor. Okul için üniversite çiziyorlar. Onun için e, çizemiyor. Ama bunu sevdim. Şey onda sekiz veriyorum. Buna onda buna bayağı bayıldım. Şöyle gösteriyorum size. Buna bayağı bayıldım. Sevdim tarz. Ha, şöyle bir şey geçti şimdi. Bunu sanırım ikizim çizmiş. Yanındakini de ablam. Şimdi size şöyle şöyle göstereyim. Bunu ikizim çizmiş. Bunu ablam. Ablamın için puanladığımız için ikizinki puanlamayacağız. Şu an ablamınki puanladığımız için ablamkine on veriyorum. Bayağı güzel. Çok sevdim. Hızlı bir şekilde devam edelim. Burada başka bir şey yok. Yıllar var. Şimdi karşınızda sketchbook defteriyiz. Şimdi arkasında böyle kız var. Çok tatlı. Böyle sketchbook defteri. Böyle bir çiçek var. Lale gibi. Çok güzel. Buna onda sekiz veriyorum. Şöyle aslında ben böyle ama çizimler çok seviyorum. Bayağı güzel çizdiği için. Çizimi puanladığımız için buna ondan veriyorum. Hı, şimdi çizmiş. Şöyle bir kız var, çok sevdim. Bu siyahlığı ablam yapmamış. Şu siyahlığı kuzenim yapmış sanırım. Bu bayağı güzel. Ondan veriyorum. Bu arada siz de puanlarınızı hepsini yorumlara yazabilirsiniz gelir. Şurada bir çizmiş. Bu bayağı güzel. Ondan veriyorum buna da. Şöyle böyle bir var. Böyle bir resim var. Bakın çiçekli. Kadın. Çok sevdim. Bunu sevdim buna da. E, saçta. Bayağı sevdiğim için buna ondan veriyorum. Şöyle bir tatlı kız var. Çok tatlı. Almış gibi. Ya buna puan on vermeyeceğim. Vermeyeceğim yani. Kafası biraz gitmiş. Şöyle. Burada eksik, eksik. E, dur unuttum. Eksik olduğu için buna onda yedi veriyorum. Şöyle kız kulesi veya Galata Kulesi benzemediğim şey. Ama bayağı güzel. Onda on veriyorum buna da. Onda on. Onda on. Şurada karşınızda Wednesday. Aa, <laughs> Wednesday yeni sezonu çıktı. İzlemeyi unutmayın. Tabii reklam yapmıyorum. Sadece sevdim ama yedi yaş altı izlemesini korkunç olabiliyor. Şurada böyle Atatürk var. Atamızın Atatürk'ü, atamızın ataları <laughs> diyemedim. Buna ondan veriyorum. Bayağı güzel. Böyle diğer sayfaları gördüğünüz gibi boş. Onu çeviriyoruz. Diğer kitabı. Aa, bu sefer kitap değilmiş. Değişik. Şöyle resimler. Bunları nereden çıkarttıysam unuttum. Şimdi başlıyoruz.
Şöyle bakın bayağı güzel. Yana kaymış ama bayağı güzel olmuş çünkü elbisesi geçsin diye. Buna onda on veriyorum. Tabii bu resimleri bulurken iki saatimi aldı. Onun için siz de bir abone olup videoyu beğenirsiniz diye düşünüyorum. Şöyle bile var. Şöyle gördüğünüz gibi. Çok güzel. Sonra böyle var. Böyle bir kız. Çok sevdim bunu da. Buna da ondan veriyorum. Bunu eskiden çizmiş ama bayağı güzel. Yeni çizdiği çizimlere çok benziyor. Böyle bir elbise var zaten, bunu gördüğümde bayıldım, onun için aldım. Zaten bütün resimleri aldım. Hepsi bu kadar. Daha var bir sürü. Bu var böyle. Buna bayıldım zaten. Buna onda on veriyorum. Şöyle bir kadın var. Nedense bu biraz dombili olmuş ama bayağı güzel. Bunu da sevdim ama şey diyeyim, buna onda sekiz veriyorum. Şurada karşınızda eskilerden bir kız var. Şöyle, şöyle iyice bakın. Biraz kara kalem çizdiği için boyası gözükmüyor. Şöyle elini böyle elbisesiyle tutmuş. Yani bu biraz elbiseden kaçmış gibi gözüküyor. <laughs> Nasıl diyeyim ama bayağı güzel. Buna onda yedi veriyorum. Şöyle sanırım ikizimle beni çizmiş. Bayağı güzel bu da. Şöyle biraz yana kaymış ama yine de güzel. Onda yedi veriyorum bu da. Şimdi şurada koronavirüs özel çizmiş sanırım. Şöyle bir kadın çizmiş. Onu da onda on veriyorum. Şöyle karşımızda. Ha, bunları gösterdim. Bunlar da bitti. Şimdi diğerine geçeriz. Dıdıdın, açayım mı? <laughs> Şimdi böyle bir çiçekli resim defterine geçeriz. Açalım içine. Hmm. Ha. Şöyle bir kız var. Bunu sizce kime benzettim? Uğur Böceği'ndeki Mary'e de <laughs> diyemedim. Uğur Böceği'ne benzettim gerçek yüzüne. Bayağı bir benziyor. Sonra bunlar boşmuş. Ha. Şöyle bir resim buldum. Bayağı güzel. İnşallah bunları aldığım ablam fark etmez ama bayağı güzel. Bakın çok tatlı, çok sevdim. Sonra, şunu. Sonra diğer sayfaları açalım. Bulamıyoruz bir türlü. Hepsi boş. Şimdi isim unuttum, kukla mıdır nedir? Çizimleri bayağı güzel. Bunları ben çizemem mesela. Kendime geliştirmiyorum. Yani çizim yapmayı çok sevmem. Piyano, şeyle, piyano çalmayı, şarkı söylemeyi severim. Yeteneklerim var. Ama bakın bayağı güzel. Buna ondan veriyorum. Sonra diğerlerine puan vermeyi unuttuk. Aa, çok güzel. Spor yapıyorlar. Ondan veriyorum bunu da. Diğer sayfalar boş. Acaba niye boş? <laughs> Bazı insanlar öyle huyları olabiliyor. Şöyle. Ha, bir an çıktı zannettim. Şöyle bir resim defterimiz daha var. Mavi değil. Mavi değil. Yeşil. Ama kamerada böyle gözüküyor. Turkuaz rengi gibi yeşil. Sulu yeşil. Karşınızda şöyle bir el var. Ben mesela bunu çizmem çok. Ondan veriyorum. Şöyle bir aynı ona benzer bir kalp var. Bunu da ondan veriyorum. Ondan. Sonra bunu okulda tasarım yapmışlar. Ee, bize de beşinci sınıfa geçtik ama bize de böyle tasarımlar yaptırıyorlar. Her gün her farklı, her kişiye, her müfredat değiştiği için farklı oluyor. Bu çok güzel. Buna da ondan veriyorum. Ee, heh, şöyle yirmi dokuz Ekim'e özel böyle bir şiir var. Şiirli. Ha, şiirini okuyayım isterseniz. yirmi dokuz Ekim. Bugün bayram dedi annem. Evimize bayrak asalım. Sevgili atamız şiirlerle analım. El ele tutuşalım, bayramı kutlayalım. Atamızın adın, adını asla unutmayalım. Her yirmi dokuz Ekim'de kutlayalım bayramı. Atamız, <laughs> atamızın izinde taşıyalım bayrağı. Çok güzel. yirmi dokuz Ekim kutlu olsun. Bu arada yirmi dokuz Ekim'imiz şimdiden kutlu olsun, çok yaklaşıyor. Bunu daha çok eskiden çizmişlerdi. dördüncü sınıfta, beşinci sınıfta falan. Bu yola bayıldım. Buna ondan veriyorum. Bu arada bir öncekine de ondan verdim. Ama duymamış olabilirsiniz ya da söylememiş olabilirim. Unutuyorum. Ee, burası boş.
Ha şöyle karşınızda Eti Garam Bulmak. Bakın aynısını çizmiş. Bunu da yemiştim. <laughs> Bunu hatırlıyorum. Buna daha bitmemiş. Demişti daha bitmedim. Sonra bitireceğim. Zamanla olursa. Ablam L G S'ye başladığı için söylemiştim sanırım. Öyle, onun için çok resim yapamıyor ama bunu bitirecek. Boyayacak falan ama bayağı güzel olmuş. Ondan on veriyorum. Bu okulda nokta çalışması yapmışlar. Şöyle bunu, bunu da ondan veriyorum. Siz yaptıysanız yorumlar kapalı. Shorts'un yorumlara yazarsınız. Ama onun için böyle boş bir video paylaşacağım. Şöyle bakın. Bu da nokta çalışması. Bunu da ondan veriyorum. Buna onda on veriyorum. Şöyle. Ben böyle. Bu da bitti. Şimdi resim defteri yazıyorum. <laughs> Siteyle yirmi beş yaprak. Burada biraz eğlenceli. Şimdi tablolara geçtik. Bayağı güzel çiziyor yapıyor. Bunları çok önceden çiziyordu. Artık çizmiyorlar resim dersinde. Resim dersleri boş oluyor. Açayım. <laughs> Açayım mı? Açayım mı? Açayım mı?
Aç.
Açayım mı?
Aç.
Açıyoruz. Açıyoruz. Açtık. Buna bayıldım. Çok önceden çizmiş. Buna tabii ki onda on veriyorum. O kadar uğraşmış ama bana göre de onda on. Bu arada aç diyen ikizim de. <laughs> O da yanımızda. İstersen ikizimizle tanıştın. Gel buraya. Karşınızda Lale.
Herkese merhaba arkadaşlar.
İkizim. Ben de bu arada söyleyeyim, unutmayın. <laughs> Evet, ikizim.
Arkadaşlar sizce benziyor muyuz?
Bu arada haya abone olmadıysanız, takip etmediyseniz, videoya like atmadıysanız lütfen alın. Söyleme yok. Şöyle bir boyumdan geçen, boyumu aşan bir tablo. Buna da bayıldım. Onda on. Tablolar sanırım hepsi onda on olacak. Şöyle. Böyle bir çalışma. Bu da bayağı güzel. Çok sevdim. Şimdi bu kadarmış. Bitmiş. Ben de bazı çok olmasını isterdim. Ama bunların serilerinin fazlası gelebiliyor. Mesela ikisimin fotoğraflarını çalabiliriz. Öyleyse sizi çok seviyoruz. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, kanala, kanalıma abone olmayı, kanalıma, <laughs> kanalıma abone olun.
Kanala abone olmayı,
Böyle istiyorsanız serilerim gelir. Şu ikizimle e, etkinlik yapmada gelir videolarda, shortslarda. Shorts'ta kendimi göstermiyorum çünkü tutmuyor. Bir görüntülenme alıyor. Onun için göstermiyorum. E, bu arada sizin izlenmelere ulaştığım için çok teşekkür ederim. Bu video biraz uzun olacak. E, ya da çoğunu keserim videoların bazılarını. E, yine de videomu izleyin. Sizin için o kadar emek verdim. İki saat bu eşyaları çıkarmaya getirmeyle uğraştım. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı
Like. Ha, like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
unutmayın. Tabii e, yorum yazamıyorsunuz. Ben ona ayrı e, şey e, buna ayrı bu videoya ayrı shorts ekleyeceğim. E, yorumları da açacağım. Yorumlar yazın, tamam mı? E, abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ve önceki videoyu izlemeyi unutmayın. Diğer öncelerini de izleyin. Görüşürüz. Bu arada bunlar çocuklara özel. Diğerleri çocuklara özel olmadığı için. Görüşürüz.